Servisimize gelen bir Oppo A5 2020 cihazını tamirini beraber yapalım. Arkadaşlar maalesef müşterimiz ekranını kırmış. Evet, ekran kırık. Şimdi ekran değişimine geçelim. Arkadaşlar bunun kapağı arkadaşlar kasa şeklinde. Tırnaklı. Yok. Pardon, tırnaklı değilmiş. Özür dilerim. Bu da yapışkanlıymış. Tabi iftar saati geldi. Bizim kafa gene durdu arkadaşlar. Arkadaşlar bu daha önce yapıştırılmadığı için kolay bir şekilde çıkıyor. Sizinkisi kolay çıkmazsa ısıtmanız gerekebilir. Buradaki düğmeyi her zaman bastırarak çekin. Yoksa oradaki filmi koparırsanız kendinize zarar verirsiniz. Yani cebinize zarar verirsiniz arkadaşlar. Unutmayın, her zaman için buradaki film uzun ama olsun, yine de arkadaşlar düzgün bir şekilde sökebilirsiniz. Bunları da aldıktan sonra şimdi hemen, yani bunun arkadaşlar maalesef vida sistemi komple
Bunun için önce bir kablosuz ağa bağlanmanız veya bir SIM kart takmanız gerekir.
Tamam abicim. Takarız. Tamam ablacığım, hemen yapıyoruz. Arkadaşlar maalesef cihazın komple vidalarını sökmemiz gerekiyor. Ekran değişimi için. Normalde batarya kısmında kapalı, açık olsaydı daha kolay bir şekilde sökebilirdik. Bunu arkadaşlar muhtemelen çerçeveli yapmışlar. Çerçeveyi boşa alıp ekranı bu şekilde değiştirebileceğiz. Evet, şimdi bir tane arkadaşlar Note 10s videosu gelecek size. Açılıp kapama problemi olan. Onu şimdiden tanıtımını yapalım. Arkadaşlar dilerseniz cihazla alakalı istediğiniz ürünlerin siparişini ben altta link paylaşacağım. Oradan alabilirsiniz. Hem ürünleri garantili arkadaşlar. Ekranınızı kırmadığınız sürece garantisi oluyor. Dokunmatik problem yaşarsanız. Hemen şöyle yapalım. Çıt, açtık. Evet, açtık. Evet, açtık. Şimdi yavaşça kaldıralım ama şuradaki vidayı sökmemişiz.
Evet, maalesef arkadaşlar bu sistem biraz kötü bir sistem aslında. Yani şu şekilde açılan sistemleri ben sevmiyorum. Yani komple kasayı dağıtmamız gerekiyor. Pek sevmediğim bir sistem. Evet, çıkarttık. Burada arkadaşlar bakın, bataryayı çıkartmak için bataryanı şuradan tutuyorsun abi. Görüyor musun bak. Bataryayı çekiyorsun. Bu şekilde cihazı sökebilirsin. Bu cihaz neymiş? Bu arada A5 2020 mi bu? A yoksa A5S mi? Bir dakika. Bize A5 2020 dediler ama dur bakalım. Cihaz A5 2020 mi? Bu cihaz A5 2020 değil ki. Yanlış bilgi gene gelmiş arkadaşlar sana. Ben de pek dikkat etmedim. CPH 1909. Bakalım bu ya A5S ya da AX7 olabilir. CPH 1909 bakalım neymiş. CPH 1909 neymiş? <coughs> Cihaz arkadaşlar A5S. A5 değil. A5 2020 değil yani. Yanlış bilgi verilmiş. Neyse, sıkıntı değil arkadaşlar. Biz de A5S takarız. Çünkü A5 2020 filmi soldan çıkıyor. Oradan hani aklıma zaten şey yaptı. Dikkat etmedim ben de arkasına. Evet arkadaşlar, orijinal ekran takacağız. Ekranımızı çıkaralım. Evet arkadaşlar bakın, şu montaj hatasını yapmayın arkadaşlar. Şu montaj hatalarını yapmayın. Bakın buradaki bantları takmıyorsunuz. Bu filmler yerinden oynuyor sonra. Bakayım bu kimin malıymış bu. Tamam. Arkadaşlar şimdi normalde şuradaki bantların hepsinin sökülüp takılması gerekiyor. Ama ne yapıyorlar? Bazı telefoncular arkadaşlar şu mantıklı düşünüyor. Ya diyor ben şimdi bunun her tarafını yapıştırırsam bunu iade alma. Yok abi, niye almasınlar? Alıyorlar abi. Almıyorlar değil. Sen ekranını kırma. Ekranın üzerine bir tane kırılmazsak temiz kullan. Atıyorum dokunmatik problem çıkarsa ekranı sökersin düzgün bir şekilde. Çalışır bir şekilde. Değişimini yapıyoruz. Biz yaptırıyoruz yani. Diğer firmalar bilmem. O yüzden çalıştığınız yerlere dikkat edin arkadaşlar. Yani sizi arkanızda durması gerekiyor.
Evet, burada arkadaşlar çıta kısmı önemli. Çıta etrafını kesinlikle ve kesinlikle temiz olmak zorunda. Temiz olmazsa ne olur? Birincisi aradan ışıklar gözükür. Ta aradan bir bakar ta karşı tarafı görürsün. İkincisi yapıştırma esnasında kullandığınız silikonlar çok önemli arkadaşlar. Hala ekran yapıştırırken şeffaf silikon kullanıyorsunuz. Şeffaf silikon yani ben kullanmıyorum. Ekran yapıştırırken kullanmıyorum. Bizim kullandığımız silikon arkadaşlar siyah. Daha daha güzel tutuyor ve ekranın ayrılmasını engelliyor arkadaşlar. Evet. Buradaki ara katmanı temizledikten sonra yani burada temizlik önemli arkadaşlar. Temizledikten sonra muhakkak ve muhakkak arkadaşlar şu fırça darbesini kesin atın. Neden? Çünkü içinde kalan bir cam parçası bile olsa ekran takarken kırılmasına sebep bile olabilir. Ve en son arkadaşlar el yoklama, yordama arkadaşlar. Kesinlikle şöyle bir yoklama yapın arkadaşlar. Gözle değil elle arkadaşlar. Gözle göremediğinizi elle hissedersiniz. Şimdi orijinal ekranımızı takalım. Ufak bir deneme yapmak istiyorum. Her zaman denemeyi yapın arkadaşlar. Üşenmeyin yani. Sonuçta bu ekran ta size nereden geliyor? Ekran arızalı çıkabilir. Ekranda problem olabilir. Bakın şimdi hemen.
O sahibi gelmiş galiba.
Tamam.
Hemen şöyle bir ufak bir test yapalım. Evet. Ekranımız sağlam. Görüyorsunuz, ekran netliği de gayet güzel. Evet, ekranın netliği, beyazlığı güzel. Zaten arkadaşlar orijinal ekranda önemli olan beyazın netliği arkadaşlar. Evet. Evet, işlemlerimiz tamam arkadaşlar. Şimdi hemen montajını yapalım. Son hamleleri yapalım. Ve bu cihazı toplamaya başlayalım. Tamam, ekran hani montaj diye geçmeyin arkadaşlar. Ne kadar da olursa olsun düzgün yapılan montajda arkadaşlar ekranın kırılma riskini daha da düşürürsünüz. Bu önemli. Hemen ben bunu silikonu sıkarım atarım değil aslında olay. Dikkatli yapmak gerekiyor. Ben şimdi bakın siyah silikon kullanıyorum. Niye? Ya fiyatı fark etmiyor. Aynı ama sonuçta şeffaf da siyah da alsan fiyatlar aynı. Buradaki maksat arkadaşlar bir siyah silikonun yapışma özelliği şeffafa göre daha yüksek. İkincisi kasanın etrafındaki ufak çatlak olur, kırık olur, yamuk olur. Işık geçmesini engeller. Çünkü siyah olduğu için engeller arkadaşlar. Şeffaf arkadaşlar en ufak sıcaklıklarda kendini çabuk salıyor. O yüzden ki ben size siyahını tavsiye ediyorum. Ekran yapıştırırken ama şimdi senin elinde şeffaf var değil mi? Ben bunu ne yapayım? Çöpe mi atayım? Hayır kardeş. Onu da al. Kapak. <laughs> Onu da al. Kapak yapıştırırken kullan. Yani kapaklarda kullanabilirsin arkadaşlar. Arka kapaklar yapıştırırken şeffaf. Ekran yapıştırırken siyah. Evet. Arka bölüme sürmüyoruz arkadaşlar. Bunun yapıştırma şekli böyle. Bakın bunu böyle taktım abi. Tak. Burada her zaman arkadaşlar şu yöntemi kullanmayı unutmayın. Şöyle hafiften sağa sola, yukarı aşağı yedirme yöntemi arkadaşlar. Giydirme yöntemi. Yukarı aşağı, sağa sola bunu böyle yedirin. Şuradaki pislikleri alalım. Şu cam parçası olabilir. Şunları şöyle süpürelim arkadaşlar.
Evet. Ekranımızı koyalım. Filmimizi de takalım. Şöyle yaptıktan sonra tamam. Şimdi bataryamızı takalım. <clears throat> Buradaki arkadaşlar parmak okuyucumuzu takmayı unutmayalım. Kapağın üzerine takıyormuşuz, pardon. Evet, şimdi kapağımızı takalım. Evet, burada arkadaşlar önemli olan şeyleri yaptık. Şimdi en son hamlede yapacağımız olan ekran yapışması için mandal kullanmayın arkadaşlar. Mandal bence tehlikeli bir suç aleti, yani telefon suç aleti. Ekran kırılmasına bile sebep oluyor bazen, biliyor musun? Hele hele o hani vida gibi sıkılanlar var ya, onlar cinayet cinayet. Öyle bir şey yok ya. Ekran donması için böyle sıkmalı şeyler var. Ekranı kıstıran bir ne derler? Şey var. Mandal ama vidalı mandal. Abi onu sıkıyorsun sıkıyorsun. Azıcık fazla sıksan geçmiş olsun. Ekranı direkt kırıyor yani direkt. Ya onda hani şey ayarlama şansın yok. Gözünle bakıyorsun yani sıkıştırıyorsun sıkıştırıyorsun. En ufak altta bir şey olsa çıt gider yani. O mantıklı değil. O sistem arkadaşlar pek mantıklı değil. Onu tavsiye etmiyorum. Onun yerine en güzel arkadaşlar lastik. Ben bazen görüyorum lastik böyle adam böyle bir çat çut çat böyle doluyor turluyor. Öyle olmaz ya. Zaten sen burada arkadaşlar kasanın temizini düzgün yaparsan zaten emin ol zaten ekran kendi yerine oturacaktır. Yani onu o kadar sıkmanın, o kadar lastiği havada 10 tur attırmanın bir anlamı da yok. Onu ben görüyorum. Sanki adam şey çeviriyor. Ne derler? Yufka açıyor sanki adam elinde. Ha. Buradaki koruyucumuzu takalım arkadaşlar. Parmak ucu yerinden fırlamasın diye. Bunu taktık. Şunu takalım. Başka eksiğimiz var mı? Zaten bunun birkaç vidası eksikti. Biz bari tamamlayalım.
Özellikle arkadaşlar şu batarya ve ekran tutan kısımları kesinlikle vidasız bırakmayın. Çünkü biliyorsunuz oralara da bazen bırakıyorsunuz, bu sefer telefon atıyorum en ufak bir sert darbede ya da işte sert halıya düşmesinde kırılmasa bile oradan filmin çıkmasına sebep oluyor arkadaşlar. Efendim? Olması lazım, bakayım. 12. 12 tek başına bir şey gelmiyor. 12 yok, 12. Yok lan, Pro var da 12 bitmiş bence. Dur bak şunun arkasına. 12 Pro, 12 Pro. Yok maalesef. Bana yarın gelir. Şu an yok. Şu an görüşürüz. Evet, vidalama işlemi bittikten sonra arkadaşlar cihazın kapağını yapıştıracağız. Ve müşterimize geçmiş olsun diyeceğiz. Arkadaşlar biz çıtalı ekran istemedi. O yüzden biz çıtasız taktık. Aslında gönül isterdik ki çıtalı takmamız ama kendisi istemedi. Neyse, sıkıntı değil. Şöyle biz yine de arkadaşlar bu çıta boşluğunu yapıştırıp bize sağlamlaştırmak kalıyor tabi. Çünkü ekran havada kalmasın arkadaşlar. Aynen böyle. Evet arkadaşlar, işlemlerimiz bitti. Kapağı da yapıştırdıktan sonra efendim tamam. Evet, kapağını da arkadaşlar dediğim gibi silikonlu şeffaf ile yapıştırabilirsiniz. Yani çöpe atmayın yani biz öyle dedik diye. Arkadaşlar A5s cihazının orijinal ekranını bu şekilde değişimini gerçekleştirdik. İsteyen varsa arkadaşlar ekran değişimini isterseniz gönderebilirsiniz. Anlaşmalı kargomuz var. Makul fiyatlara yapıyoruz. Takipçilerimize, herkese geçmiş olsun. Şimdi bunun arkadaşlar bakın lastikleyeceğiz arkadaşlar. Ekran montajında Lastikleme sistemini kullanıyoruz. Ekran ne fazla basıyor ne çok az basıyor. Yani kararınca, yeterince arkadaşlar zaten bu baskıyı gerçekleştiriyor. Ekranın sonuçta kasanız biraz yamuk olabilir, eğrik büğrük olabilir. Bu sayede lastik sayesinde kasaya göre hafif de olsa bir şekil vermeniz gerekecektir. Sonuçta kasadan bazen cebinizde yamultabiliyorsunuz kasaları. O yüzden arkadaşlar bu şekilde ancak çözebilirsiniz bunu da. Bunun şeyi nerede? Buradaymış. Arkadaşlar hepinize geçmiş olsun. Bizi takip etmeye devam edin.